Gençler hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugün seninle bayağı aslında uzun uzun konuşacağım. Çok da uzun tutmak istemiyorum seni ama bir kahveni al, beni can kulağıyla dinle. Tamam mı? Bugün bayağı şey konuşacağım, hatta şuraya notlar da aldım. Öncelikle şu sıcağı sıcağına bir e, fizik bilgilendirmesi yapayım. Bana çok fazla soru geliyor çünkü. Şimdi bak, bu kanal e, yaklaşık dokuz aylık bir kanal aslında. E, geçen sene ben başladığımda tek başıma, yani başkası yoktu, sadece tek başıma yapıyordum. Ben konuları anlatmaya başlamıştım. Süremiz az olduğu için o yıl ben sınavda çıkacak olan konulara daha çok yönelmiştim. Yani çıkma olasılığı çok fazla olan konulara yönelmiştim. Üzerine Ö S Y M tarzı fizik soruları çözmüştük. üç yüz yetmiş beş tane fizik tarama soruları hazırlamıştım vesaire. Bu sene de hazırlayacağım, merak etme. Ee, o yüzden bazı konuları es geçmiştim. Ne diyeyim, vektör, atış, tork. Maşallah o yıl var ya, geçen sene her videonun altında bana tork, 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 işte denge falan ne zaman anlatacaksınız hocam diyorlardı. Ben anlatmıyordum. Gıcıklığına değil. Çünkü büyük ihtimal dedim sınavda gelmeyecek. Öğrenciler sınava girdi. Ne oldu? Tork falan gelmedi. Atışlardan çok basit bir soru geldi. Çünkü öyle diyordum hep videolarımda. Öyle bir sürpriz olmadı. O konulara vakit harcayacağımıza biz daha güzel işler yaptık ve o işler sayesinde öğrenciler de bayağı full ve full'e yakın netler yaptılar sınavda. Bu yıl tamamlayacağız. Tamamlayacağız ama şöyle tamamlayacağız. Biz biliyorsunuz bir kitap hazırlıyorum ben şimdi. dokuzuncu sınıf konularının olduğu. Sonuna da kırk tane fizik taraması sorusu attım. Leziz oldu. Bir hafta on güne kadar çıkar diye umuyorum. Bu dokuzuncu sınıf konularını güzel güzel hızlıca anlatacağım. Söyleyeyim, doküman hazırlamak zor. Anlatmam benim onları en fazla on gün. Çat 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 koyacağım. Eski konularda ufaktan elveda diyeceğiz. Sen çalış tabii. Eski dediğim geçen sene, daha üzerinden bir yıl geçmemiş, çalış. Ama dokuzuncu sınıf konularına çalışmadan, onuncu sınıfları, onuncu sınıf konularına çalışmadan, yani benim koyduğum konuları o çalışmadan bana on birinci sınıftan atıyorum atışlar konusu ne zaman gelir diye sormayın. Hiç gereksiz bir soru bu sene içerisinde konulacak. Hani daha dokuz onu çalışmadan lang diye atışlar soruluyor bana. dokuzuncu sınıf konularından hiçbir şey çalışılmadan direkt basınç sorulmaya başlıyor. Basınç ne zaman gelecek? Diyorum dokuzuncu sınıf bitti mi? Bitmedi. E onu bir bitir önce ya. Bu basınçta ne var ben anlamadım yani. Herkeste bir kargaşa, bir telaş. Gençler yani on yıldır gelen basınç sorusu iki ya da üç tane ya basit basit sorular soruyor adamlar. Daha önemli işler var. Onlara biraz kafanızı yorsanız, hani basınç, vektörler ne zaman gelecek? Hani vektörden bir konu anlatımı mı vardı ben mi bilmiyorum. Hani adamların size bir vektör sorusu soracağını zannetmiyorum. Sorularda zaten kullandırtıyor onları. Tamam mı? Olay bu aslında. Yavaş yavaş kaldırılacak eski konular. Öyle lang diye bir anda hepsi gitmeyecek. Ben yenisini koyunca eskisine veda edeceğiz. Yani aslında eskisi, eskisi dediğimde geçen sene de hani onları da kullandım ben. Bu yeni anlatımlar o madde ve öz kütle gibi anlattım ya, özellikleri o tarzda olacak. Gayet bana göre yeterli bir şey oldu.
O yüzden hani biraz sabırlı olalım. Ben bu işleri tek başıma yaptığım için hani vakit alıyor. Hani benim böyle şunları yaz diyebileceğim bir dizgicim, şu videoya git bir montajla diyebileceğim bir insan yok. Tek başıma yapıyorum. O yüzden bu bir iş biraz sabır işi. Bir anda hani bu kadar video varken hani sadece bir konuya iki konuya takılıp bu ne zaman gelecek, şu ne zaman gelecek sorulması benim çok fazla vaktimi alıyor. Gelince göreceğiz. Yapacağız. Ama bu kadar takılmanız saçma. Çünkü dokuzuncu sınıf çalışılmamış, onuncu sınıf yarım yamalak çalışılmış. Hemen işte basınç, atışlar. Hocam on birinci sınıf tork konusu nerede? Diyorum dokuz on çalıştım mı? Hayır. E böyle olmaz yani. Bunun bir sırası var ve o sırayla gitmeniz lazım. Orada dokuzuncu sınıf listesi var. onuncu sınıf listesi var. on birinci sınıf listesi var. on ikinci sınıf listesi var. O listeler tek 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 taranacak. Tek tek izlenecek. Ben o videoları yeniledim mi? Tekrar izleyeceksin. Alacaksın o kitabı, tekrar izleyeceksin. Bu iş böyle. Başka yolu yok. Hani dokuzdan konu seçeyim, ondan konu seçeyim, on birden konu seçeyim diye bir şey yok. Güzel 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 sırayla gidilecek. Çok fazla önyargı var. Fizik zor, fizik şöyle. Evet fizik zor ama müfredatınız o kadar zor değil. Acayip bir önyargı var. Hani önyargınızı kırmak için Instagram'da deli gibi hikaye paylaşıyorum geçen seneki öğrencilerden. Hala işte hocam yapabilir miyim? Yani yapacaksın, oturup çalışıp yapacaksın. Bunun başka bir yolu yok. Tamam mı? Hani artık buna bir netlik iyice kazandıralım. Kitap çıkınca da alırsın kitabını. Ben anlatacağım zaten burada. Yeni konsept güzel güzel daha kaliteli bir şekilde gayet güzel olacak. Tamam. İlk olay buydu. Bunu çözdük. Artık hani bana şu konu ne zaman gelecek? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Hazırlayınca göreceksiniz. <laughs> Yani olabildiğince yetiştirmeye çalışacağız. Her şeyi yapmaya çalışacağız. Daha dereyi görmeden paçayı sıvıyorsunuz. Çok çok ileriki işleri hemen halletmeye çalışıyorsunuz. Olmaz. Bu işin bir sırası var. O sıraya uyacaksın. Tamam. Gelelim on iki ve mezunlara vereceğim önerilere. Aslında önce mezunlarla başlamak istiyorum. Çünkü bu vereceğim öneriler aslında on ikileri de kapsıyor. Geçen seneki netlerinizi unutun. Evet. Geçen seneki netlerinizi unutun. Bazı arkadaşlarınızla şöyle e, konuşmalarım oluyor çünkü. Hocam ben geçen sene matematikten işte otuz yediye üç yaptım. Matematiğim sağlam. İşte hocam fizikten on bir, on ikiye iki yaptım. Fiziğim sağlam. İşte kimyam biraz öyle böyle diye cümleye başlıyor. O yüzden ben biraz kimya kasacağım. Fizikten pek matematik sağlam zaten. Bak bunu unut. Böyle bir şey yok. Bir, geçen seneki sınav kolaydı. İki, sen otuz yediye üç yaptın ya, ha, o üç yanlış yaptığın için mezundasın şu anda. Türkçeden kaçırdığın için değil. Sınavın dinamiği ne oluyor bilemezsiniz. Sınavın dinamiği ne olur bilemezsiniz. Yani hangi bölüm zor, hangi bölüm kolay onu bilemeyiz. Geçen sene limit türev integral kalkınca herkes dedi ki çok deli dehşet trigonometri soruları gelecek, çok zor olacak, işte fizikten inanılmaz zor sorular gelecek, gördük.
otuz binde olan öğrencimle on sekiz binde olan öğrencim arasında sadece beş net var. beş net fark yüzünden biri mezunda, biri üniversitede şu anda. Bunun bu sene olmayacağı garantisi yok. Şunu da açık söyleyeyim. İlk yirmi binde sevgili mezunlar, ilk yirmi binde çok ciddi rakipleriniz var mezuna kalan. Ya şu an bu videoyu izliyor mu arkadaşınız bilmiyorum. İzliyorsa yorumlara yazsın. Ben çok şaşırdım. iki bin altı yüz mü iki bin üç yüz mü neydi? Mezuna kalmış. Dedim iki bin altı yüzden niye mezuna kaldın? Yani benim için büyük cesaret bu. Hocam hedefim Bilkent. Hedefim Koç gibi üniversite. Yani ilk beş yüz, ilk bin dediği için. Yani dedim peki nasıl bir çalışma yapıyorsun falan. Hocam her şeye en baştan en sıkı sıkı şekilde hızlı bir biçimde hepsini tarayarak gidiyorum diyor. İşte bak bunu yapmalısın sen. Geçen seneki netinin benim için bir önemi yok. Tamam geçen sene bir net yapmışsın. Ha birazcık temelim var. Bir şeylere kafam basıyor derim. Ama her şeye ciddi şekilde başlayacaksın. iki bin üç yüzden var, beş binden var, dokuz binden var, on binden var. Bunlar benim duyduklarım. Duymadıklarım daha fazladır. Yani bu sene ne olur bilinmez. Yani çocuk diyor ki hocam ben direkt A Y T kimya ile başlayayım diyorum. Benim T Y T kimya iyiydi, altıya bir yaptım. Yani bak sınav dokuz ay sonra. Sen dokuz ay sonraki sınav için bilgilerini bu kafada net olarak tutman bence çok kolay bir iş değil. Sınavda patlarsın. Yine altıya bir yaparsın. Hatta olur beşe iki yaparsın. Oradan iki net, oradan iki net, oradan iki net. Güle güle. İşin biter. Bu iş maalesef ciddi bir iş. Yani hedefleriniz acayip yüksek. Tıp, diş, ODTÜ, İTÜ, Bilkent, Boğaziçi. E, ama böyle konu eliyoruz. Sağlamım ben diyoruz. Hiçbiriniz sağlam değilsiniz abi. iki bin on dokuz yılında matematikten güzel sorular, kimyadan güzel sorular, fizikten güzel sorular milleti aşağı lank diye aldılar. Geçen sene kolay geldi. Ha bu sene belki yine kolay gelir. Bilemeyiz. O yüzden bak o yüzden işi ciddi yapacaksın. İlk iki binde üç bindeki mezun çocuk bunu yapıyorsa otuz bin kırk binden mezuna kaldıysan senin daha fazla yapman lazım bunu. Tamam mı? Yani o yüzden geçen seneki netlerinizi sakın kendinize baz almayın. Yani bu yapacağınız en büyük, onun rahavetine kapan-, kapanıyor, kapılıyorsunuz. Bunu yapmamanız lazım. İşte geçen çocukla konuşuyorum. İşte kaynak önerileri yapmıştım ya. Ya hocam ben işte oradan iki kaynağı çözmüştüm. Hı hı, güzeldi, evet. Dedim tekrar çöz. Hani üzerinden tekrar geç. Tekrar çözmeyi düşünmüyorum diyor. Şu kaynağı çöz. Ya hocam o kaynak kolay. O yüzden onu da çözmeyeceğim. Senin fizik netin kaçtı çocuğum? on bire iki. Yani ben ne diyeyim şimdi? Ya bana bir şey soruluyor, cevap veriyorum. Geçen seneki neti söyleniyor bana. E gene on bire ikide kalırsın, ona üçte kalırsın. Hedef ne? Tıp. Hangi tıp? Ankara tıp, Hacettepe tıp, Ege tıp. İlk beş binlerde.
Ya böyle bir rahatlık yok. Ben sana söyleyeyim, üzülen sen olursun yani. O sonuç belgesini ekranda gördüğün an böyle kalırsın. Aa, niye böyle oldu? Aa, yığılma olmuş. Ya kusura bakma. Sonra da sisteme sövüyoruz. Abi sistem bu. Sistem ciddi adam arıyor. Bu işe ciddi emek veren insanı arıyor. O yüzden bu işi ciddi yapman lazım. Geçen seneki netlerini sakın baz alma. iki net, iki net, iki net oradan buradan şuradan gidince hop geri gidiyorsun. iki bin on dokuzda da oldu, iki bin yirmide de oldu, iki bin yirmide de bu olacak. Olacak. Sen iki üç net kaçırdığın için belki de istediğin üniversiteye giremeyeceksin. Üzgünüm. Durum böyle çünkü. Tamam mı? Bunda anlaştık. on ikiler için önerimse bu dediklerime baz alarak baz alsınlar. Düzenli bir şekilde dokuz, on, on bir, on iki diye başlasınlar. on ikiden, on ikiyi de biraz götürsünler okulla beraber. Okul sınavları falan nasıl oluyor şu an bilmiyorum online eğitimde. O şekilde götürün. Sıkı sıkıya evdesiniz. Okulların çok açılacağını zannetmiyorum. Kış malum. Gripler, şunlar bunlar yine patlayacak. Yine vakalar artacak. Belki yine evlere kapanacağız. Evde çok vakit geçireceğiz ve online eğitimden dolayı, online eğitimden kastım bu tür eğitimler. İlgi daha fazla, insanların çalışma imkanı daha fazla ve yarış biraz daha kıyasıya. Eskiden milletin okulu oluyordu, dershanesi oluyordu, vakit kaybı oluyordu. Bu tür derslere çok vakit ayıramıyordu. Ama şimdi ayırıyor. Ve bu da yarışı bayağı bir kızıştırıyor. Maalesef hedefleriniz büyük. Çalışma şekliniz de ciddiyetli ve gerçekten büyük olmalı. Yani o sınav kitapçığı önünüze sadece bir kez gelecek, belli bir süre duracak ve kalkacak. Sınavdan sonra o sorular kolay geliyor. Sınavdan önce geçmiş yılların soruları kolay geliyor. Yani çözerken kahveni alıyorsun, çözüyorsun. Ya ne var bunda falan diyorsun ama sınav anı çok farklı. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Gelelim diğer meseleye. Diğer mesele şu. Ee, özellikle herkes için, bu on iki ve mezunlar için de derslere gereken önemi eşit şekilde vermeye çalışın. Yani on saat matematik çalışıp sadece bir saat fen bakmayın. on saat diyorum, biraz abartıyorum ama böyle yapan öğrenci arkadaşlar var. Mesela geometri. Ben anlamıyorum niye bu insanlar geometri çalışmıyor. Hep öteliyoruz, hep öteliyoruz. Son üç aya dört aya kadar atıyoruz. Ben sana söyleyeyim, geçen sene eğer o konular kalkmasaydı birçok kişi dökülmüştü. Niye biliyor musun? Mayıs ayında konuları zar zor yetiştirdi millet. Bu işin rehaveti çok fazladır. Çok fazla vakit kaybeder öğrenciler. Bir şeylere çok fazla önem verir. Mayıs ayı geldi mi tutuşursunuz. Oraya buraya saldırmaya başlıyorsunuz. Oradan buradan bilgi almaya çalışıyorsunuz çok fazla ve işler çorba oluyor. Buna bir denge içinde götürmeniz gerekiyor. Her gün on beş yirmi dakika diyorum ki paragraf çözün. Her gün on beş yirmi dakika diyorum ki geometri bakın. Her gün yapın. on beş yirmi dakika bunu yapma, yapmamanız için hiçbir neden yok ya. on beş yirmi dakika hayatımdan ne gidecek?
Her gün atıyorum bir saat fen derslerine ayırın ya da bir buçuk saat. Hadi en fazla iki saat olsun. Hani hadi iki saatte matematik koy yanına. Ya zaten böyle bir baktım mı beş saat çalışıyorsun yeter. Yani bana göre günde on saat on beş saat çalışmak kimsenin harcı değil. üç gün çalışırsın, dördüncü gün pertin çıkar. Verimli çalışmak önemli. Kime sorsam sekiz on saat çalışıyor. Kime sorsam. Ama sekiz on saat çalışıyor. Biri üç bininci, biri on beş bininci, biri elli bininci oluyor. E fark ne? Verim. Uğraştığı yayınlar, çalıştığı sorular, olaya yaklaşımı, verdiği zaman. Bunlar önemli. Herkes çalışıyor abi ya, ben çalışmayan görmedim yani. O konuda bayağı iyiyiz ama verim yok. Yani bizi bir iki adım öteye taşımıyor. Hala eski tip sorularla uğraşmalar, yani Ö S S'nin doksanlı yıllarda <laughs> sorduğu sorularla vakit kaybediyorsunuz. Güncel sınavları takip etmek yerine eskilere bakıyorsunuz. Ben madde ve özellikleri konusunu anlatırken mesela çocuk diyor ki hocam bu soruları niye anlatmadınız? Bir kazanım da yok. Bana sordu da şey ya, hacim hesaplamaları. Hacim hesaplaması. Geometrik cisimleri. Çocuğum o geometri. O benim alanım değil. Fiziğin kazanımında yok. Sana da fizikten onu sormayacak. Hocam sormuşlar işte diyor kitapta. <laughs> Çıktığı yıl seksen beş. Biraz bir bakın ya nedir ne değildir. Hani ben eksik bir şey koymuyorum. Olabildiğince kazanımlara odaklı şeyler koymaya çalışıyorum. Kitaplarda var mı? Var. Niye var? Bilmiyorum abi. O kitabı ben yazmadım. O kitabı yazan koymuş. E sen de biraz bakacaksın. Yani çözdüğü kitap da benim önerilerim arasında bile olmayan bir kitap. Adını bile bilmiyorum. Hani onu o yayına sorun. Ona mail atın. Niye bu sorular var diye. Tamam mı? O yüzden birazcık eşit bakın olaylara. Türkçesi de önemli. Sosyali de önemli. Kimse sosyal çalışmıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Koca matematik sorusu dandik bir sosyal sorusuyla eşit olan sistemde sosyal çalışılmıyor. Tamam, koca tarihi git oku demiyorum sana ama birazcık günde on dakika on beş dakika, on beş dakika bak. Adamlar her yıl harita soruyor. Koyuyor dünya haritasını. İşte yok çöller bölgesi, yok iklim bölgesi, yok deprem bölgesi soruyor. E ben nereden biliyorum? Her sınavda görüyorum. Döndürüp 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 soruyorlar. Ama bizim arkadaşlar, bizim millet çalışmıyor. Sonra sosyal işte yedi net. Ya on üç net var ya orada. Felsefesi, bunlara önem verin. Özellikle hedefiniz çok büyükse sizin bunları ayırma ihtimaliniz yok. Hepsine eşit şeyi vereceksiniz. Tamam mı? Buna gerçekten dikkat etmeni istiyorum. Diğer olaysa ee, neyi nereden çalıştığınızı iyi seçin. Yani hepinizin takip ettiği hocalar vardır. Ücretli veya ücretsiz. İyi takip edin. Yani YouTube'da çok fazla hoca var. Herkes bir emek veriyor. Ama kimin yeterli, kimin yetersiz, hani bunu ben söylemek bana düşmez. Ha şunu söyleyebilirim. Benim belki de üç dört saat anlattığım bir konu başka bir yerde yirmi dakika anlatılıp yirmi dakikada bu konuyu bitiriyoruz. yirmi dakikada bilmem ne konusu.
falan, işte beş dakikada A Y T'de artı beş net gibi başlıklarla açılan şeylerle vakit kaybeden, görüntüleri, görüntülenmeleri inanılmaz fazla, yorumlar maşallah, içeriye bakıyorum bana göre bomboş. Ya bunlara biraz dikkat et. Yani fiziği on farklı hocadan çalışma. iki ya da üç hocadan çalış. Yani en fazla üç yap. Çok bölünme yani. Herkesin tarzı farklı çünkü. Ücretli al, ücretsiz bak. Hani bir bak yeterli mi değil mi? Nedir bu, bana yetecek mi? Diyorum ya, herkes çalışıyor ama çalıştığını sınavda göremiyor. Çünkü çalıştığı yer aslında başka bir şey anlatıyor. Bir güncelliğine bakın yani olayları. iki bin on beşte mi çekilmiş, iki bin on altıda mı çekilmiş, iki bin yirmide mi çekilmiş? Ne zaman çekildiği önemli yani. Bunlara birazcık bakın. Derdimi biraz anlatabilmişimdir. Bu uzun süreç, uzun bir süre. Güzel güzel adım adım gideceğiz. Çok bir panik havası var herkeste. Hemen şu konu, hemen bu konu. Sakin ol. Rahat gideceğiz. Sağlam gideceğiz. Sen böyle basınç diyorsun, vektör diyorsun, atış diyorsun. Ya fizik bilimine girişten sana bir şey anlatacağım. Net yanlış yapacaksın ya. Sınavda da soracak bunu sana yani. Tamam. O yüzden ne yapıyoruz? Şeye baktım, ekran mı kasıyor diye. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkatli, önemli. Her konuya gereken önemi vererek çalışıyoruz. Neyse. Benim diyeceklerim artık bu kadar. Makine de o bayağı ısınmış ha. Neyse. İnşallah ses kayması olmaz. Neyse. Durum bu. Güzel güzel ilerleyeceğiz. Güzel güzel yapacağız. Bu süreci güzel güzel atlayacağız ama birazcık akıllı çalış yavrum. Oraya bak koydum. Akıllı çalış. Biraz kullan yani. Her şeyi hap gibi alma yani. Önüne koyduğunuz şeyi yiyorsunuz. Önüne koyduğunuz şeyi tüketiyorsunuz. Bunu sakın yapmayın. Tamam. Bu iş emek ister ama çok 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 fazla değil. Biraz ön yargıyı kırın ve güzel hareket edin. Tamam. İnşallah başlayacağız derslere güzel güzel. Herhalde haftaya başlarız. Hemen bitireceğim zaten dersleri. Sonrasında böyle sırayla güzel güzel yayınlar çıkaracağız. Fizikten de iyi bir sonuca ulaşacağız diyorum. Tamam. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hoşça kal.